Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Tower of misery oynuyoruz ve siz, e, yirmi... Ay bir dakika, <laughs> dilim dolandı. Ay bir dakika, çok mutluyum arkadaşlar çünkü e, videom, e, kuşumu attığım <laughs> videom yedi yüz sekiz görüntülenme ne almış ve yirmi altı beğeni almış arkadaşlar. Ondan dolayı sizlere çok teşekkür etmek istiyorum ve on altı abone mi ne olmuşuz en son baktığımda. Yani çok mutlu oldum arkadaşlar. Yani çok teşekkür ederim hepinize. <laughs> Ay mutluluktan çıldıracağım. Ee, Tower of misery oynayacağız arkadaşlar bugün. Bu arada yineden çok teşekkür ederim sizlere. Tower of misery oynayacağız bugün arkadaşlar. Ve bu arada görüntü güzel değilse eğer şeyden dolayıdır. Biz e, yeni koruyucu camımız kırılmıştı. Onu bugün değiştirdik. Ah be, gittim hız varmış. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir işim var. Heh, geldim arkadaşlar. Ee, bu arada kardeşim de girer birazdan. Şu kilitle oynamaya çalışacağım. Ne diyecektim ben? Bir şey demeyecektim galiba. Girmiş bu arada kardeşim. Hemen bu şekilde. Şu şekilde gidelim. Ama bu arada oyunun sesi çok fazla. Şuradan biraz kısayım hepsini. Ya arkadaşlar oraya atlamak çok sıkıntı kardeşim de orada. Zaten otuz yedi saniye kalmış arkadaşlar. Ay, çok mutlu oldum arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar e, o videom on on iki beğeni almıştı sanırım. Sonra sonraki gün bir baktım videom üç beğenimine. Herkes beğensin geri çekmiş. Ben o gün ağlayacaktım arkadaşlar. Yani çok üzülmüştüm. Sonra bir baktım sonraki gün yirmi iki beğenimine. Sonra yirmi altı falan olmuş arkadaşlar. yedi yüz görüntülenmemine. yedi yüz görüntülenme. yedi yüz sekiz falan işte. En son baktığımda yani çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben doğru söylüyorum.
Karşım Tower of Hell'e geliyor arkadaşlar. Aa çok kolay bir yerim başladı. Senin yapabilir. Şaka şaka. Girmesi için ikna etmeye çalışıyorum. Aa can aldılar. Arkadaşlar bu arada süre hızlandırıcı da aldılar. Ee, bir saniye. Şuradan bir yer değişikliği yapayım arkadaşlar. Evet, yer değişikliği yaptım. Çünkü masadaydım normalde. Şimdi koltuğa geçtim. Şimdi koltuğa geçtim arkadaşlar. Burada level kırk sekiz dolmuşum. Yani olmuşum, dolmuşum. Ne dedim ben ya? Aa camlaştırma şeysini aldılar. Her şeyi alıyorlar arkadaşlar. Hayır ya, hız almayın. Hız benim oyunda en sevmediğim şeylerden birisi arkadaşlar. Bu oyunda. Uf, orada imkansız hızla. Şuradan gidelim arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi burada şöyle geçmeye çalışacağım. Hız var ya arkadaşlar, ondan dolayı. Koş.
Anne sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Ay gidiyordum.
Aptamil'le bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Hayır, burası mı? Burası hızlı asla bence geçilemez yani. Ay gidiyordum.
T L'lik alışverişinde yirmi beş T L indirim.
Aa! Düşüyordum. Aa! Arkadaşlar zıplamıyor. Bir dakika, oraya atlayabilirim diye düşünüyorum. Ya ben şimdi oraya nasıl gideyim? Ah. Evet. Buraya geldik. Evet, geçtim arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, bir dakika kalmış. Bir dakika dedim, bir dakika kalmış. Evet, şimdi sıkıntı burası çok. Şuraya atlamaya çalışacağım. Şöyle bir en ucuna geleyim. Hadi be. Yes. Yes.
Çok güzel olmuşum değil mi?
Birisi bitirdi.
Güzel olmuşsun. Tabii güzel olmuşsun da niye?
Lütfen.
Anne ben karımı istiyorum. Ne yapacaksın lan o kalkmıyorum kızım? Ne yapıyorum ya?
Evet, burayı da geçebilirim diye düşünüyorum ama inşallah geçemem.
Bizim üzerimizdeki gözler na böyle. Peki ne yapacağız
Eh, aa, bitti. Yeah. Yeah. Evet arkadaşlar. Hala çok mutluyum. Burada beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Yani hani o şu üç beğeni, beğenilen herkes gelecekmiş dedim ya arkadaşlar. O zaman da yorumlara e, yazmıştım. Lütfen beğeni atın. Beğenilen herkes beğenilerini geri çekmiş falan diye. Sonra bir baktım yirmi iki beğeni mi ne? Ay çok mutlu oldum. Gerçekten arkadaşlar, lütfen beğenilerinizi geri çekmeyin. Dislike atmayın. E, üç tane dislike atan kişi olmuş ama lütfen dislike atmayın, beğeni atın arkadaşlar. Yani böyle görüntülenme artınca, böyle şeyler olunca, hani beğeni atanlar olunca gerçekten böyle içime <laughs> böyle kelebekler uçuşuyor. Böyle sevinçten havalara uçuyorum. Anneme gösteriyorum. Annem de böyle sevinçten <laughs> havalara falan uçuyor. Uçmuyor o da. Yani mutlu oluyor. Atlıyorum bu arada ben. Yeah.
Türkiye'nin hepsi buradası. Dünyanın teknoloji borsası Nasdaq'ta. Bu gurur Türkiye'nin, bu gurur hepimizin.
Başlıyoruz. Zeynep, teşekkürler. Kendini bu ödüle layık gördüğün için önce sana.
Evet arkadaşlar, şuradan oyuncuları kapatalım.
Yok mu bir açık havamız diyerek terastaki ödül töreninde büyük payı olan
Burayı ben geçemiyorum arkadaşlar cansız. Bazen geçiyorum da. Bazen de geçemiyorum.
Teşekkürler.
Güzel gol değil mi?
Yok.
Ne demişler? Jump please demişler.
Mert'i karamelle buluşturan krala teşekkür ederiz. Kısaca hayatı koşturmadan yaşayan,
Kesin zıpl... Ya kesin değil de lütfen zıplama ya.
layık gören herkese
Hız almasınlar, yoksa benim burayı geçmem imkansız.
Market alışverişi listeni hazırla. Trendyol Hızlı Market'te bir beş başlıyor.
Neyse, equip hello.
yirmi altı yirmi
Şu tarafa bir doğru gidelim bir. Bakalım heloslardan alabilecek miyiz? kırk üç olmuş. Maalesef alamıyoruz da.
otuz T L indirim de seni bekliyor. Hemen Trendyol
Bu arada can alan var mı acaba? Can alın arkadaşlar. Bu arada Tower of Hell de gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya. Yok yok, bir şey istemiyorum. Tamam. Ne?
iki milyar fırça darbesinin yarattığı
Ha. Ne ne? Aa, can aldım.
fazla kişinin deneyimlediği
Hangi mes- mesaj bana mı attın?
Paribu ana sponsorluğunda DasDas'ta. İyi kilerin değerini bilmek gerek hayatta.
Arkadaşlar.
Bizce hayatın ölçü birimi iyi kilerdir.
Şuradan.
Bireysel emeklilik ve hayat sigortası alanında tecrübemiz ve yeni adımızla hayatınızı keşkeler yerine iyi kilerle doldurmak için varız.
Türkiye'nin yeni nesli uluslararası arenada sahneye çıkıyor. Hayallerin gerçeğe dönüşeceği bu yolda B T C Türk millilerimizin yanında. Hadi yeni nesil, yeni heyecanlar.
Neyse arkadaşlar, ben burada bitireyim. Görüşürüz.
Destekleyen.